Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayına şu an itibariyle başladık diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayına şu an itibariyle başladık diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayına şu an itibariyle başladık. Galiba şu anda tamamız. Hemen şöyle ufak bir ayarlamayla galiba tamamız diye düşünüyorum. Bu arada da siz de toplanmaya başlayın yavaş yavaş. Aleykümselam. Bir tane hemşeri, bir tane de adaş <laughs> yazdım. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir dakika şöyle ufak düzenlemeler de yapalım. İnternetle alakalı ufak bir problemimiz var. Zannedersem yayın biraz görüntü olarak sıkıntı çıkartabilir. Ne kadar iyiyiz? Şöyle bir şey yapalım. Ses ve görüntüyle alakalı bana bir geri dönüş yapın. Nasıl, iyi mi diye. Ona göre ben de devam edeyim. Çünkü evdeki internetle alakalı bir problemimiz oldu. O yüzden bana yazarsanız iyi olur. Böbrek piyasası ne olur bilmem de hazırlanacağız <laughs> diyerekten. Evet, yavaş yavaş toplanıyoruz. O arada da ben ufak duyurular yapacağım size. Sonrasında da soru cevaba başlarız. Zaten direkt 17-18 kişiyle açtık yayını. Bu arada tabii yayını beğenip ankete de katılırsanız sevinirim. Şu anda zaten 20 kişiyi bulmuş ankete katılan kişi sayısı. Amerika'ya gelmek istemenizdeki Amerika'nın sizdeki cezbediciliği nedir? Onu merak ediyorum ve cevaplandırırsanız da sevinirim. Şıklarda da ekonomi, adalet, gelecek kaygısı veya hepsi diyebilirsiniz. Yok hayır Türkiye'de yaşamak istiyorum diye bir seçenek koymadım. Çünkü Türkiye'de internetten kaynaklı bir problem var zannedersem. İyi miyiz şu anda? Görüntüde veya seste bir problem yok diye düşünüyorum.
Arkadaşlar, yayın şu anda iyi mi? Yoksa internetimiz iyi değil mi? Kendi kendime de konuşmayayım. <laughs> Siz arkadaşlar, size zahmet tekrardan yayın ve ses şu anda bir düzgün mü bir yazabilirseniz sevinirim. Yoksa donuyor mu yine? İnternet Türk Telekom galiba. <laughs> Yok, şöyle bir durumumuz var. Evimizdeki internette bir problem var. O yüzden Allah Allah. Stabil bir yayını. Arada sırada donuyor. Ya şimdi nasıl yapacağız? Şöyle şimdi interneti normalde evden alarak evin internetiyle bağlanıyordum. Onda bir problem olmuyordu tabii yayınlarda. Ama normal telefonun internetinden girdiğim zaman evin internetinde bir problem var. Normal internetten işte telefonun internetinden bağlandığın zaman bazen bu tür aksaklıklar olabiliyor. Bulunduğunuz yerle de açıkçası biraz alakalı. Biz biraz şehrin dışarısında yaşadığımız için bazen böyle normal internette problem yaşayabiliyoruz. Bence şu anda iyi gibi, biraz düzeldi gibi. Ne diyorsunuz? Yine sizden cevap bekliyorum bu arada. Yani şu anda daha iyi gibi geldi bana ama eğer ki devam et diyorsanız devam edeceğim. Ama yok yayın iyi değil kapat diyorsanız yayını kapatıp başka bir zamana tekrar schedule yapabiliriz. Siz nasıl diyorsanız, yayın iyi devam edelim diyorsanız devam edelim. Ama yayın iyi değil diyorsanız kapatalım. Size bırakıyorum.
Tamam mıyız?